Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgi yarışması yapacağız. Bu arada bugün ben kameramanım. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi bugün yanımda Ali ve Merve var. Ali'yi sürpriz yumurta videosunu hatırlayacaksınız. Merve ile dün çektiğimiz Thanos videosunda vardı. Şimdi ben birinci soruyu soruyorum. Eyfel Kulesi kaç metredir?
4.
Yazın oraya. Tahtalarınıza yazın cevabı. Eyfel Kulesi kaç metredir? Ali bakma. Hadi. Yazdın mı Ali?
Evet.
Merve sen yazdın mı? Ha.
Soruları yazacak mıyız?
Hayır. Bir tek cevabı yazacaksınız.
Kaç neydi?
Metre. Merve bir tek cevabı yazacaksın.
Bir tek
Soruyu yazmayacaksın Merve. Evet, bir tek cevabını yazacaksın.
Tamam.
Sen ne? Cevap ne sence? Gösterin ikiniz de aynı anda. Çevir göster. Sen ne yazdın? 4 mü? Sen ne yazdın?
Ben de 4000.
4000. İkiniz de bilemediniz. Cevap 300'dü.
Ama en çok ben.
Hayır. En çok Merve yaklaştı.
Benim matematiğim yok galiba.
En çok Merve yaklaştı. Şu an Merve 1. Merve 1. Ali 0.
30. Kendimin bir olduğunu yazacağım mı?
Yaz yaz. Kenarına yaz.
Yazdım bile.
Şimdi ikinci sorumuzu soruyorum.
Bir dahakinde böyle sorular çıkarsa zaten.
Türkiye'de kaç il vardır? Yazın, yazın. Ben söyler söylemez yazın. Parmak kaldırmayın.
Yazdım.
İkiniz de yazdınız mı? Gösterin. Merve sen ne yazdın?
80.
Ay sen ne?
81 yazdım.
Ve Ali bildi. 81 il vardır. Ali sen de kenarına yaz.
Çocuklar.
Şimdi bu turda da Ali 1 oldu. 1-1 şu an. Şimdi üçüncüyü yazıyorum. Dünyada kaç ülke vardır? Yazın. Dünyada kaç ülke vardır? Ülke bakın.
Ali sen de yaz.
Ben salladım.
Ali yazdın mı?
Hı hı.
Merve yazdın mı? 3, 2, 1 göster. Merve sen ne yazdın?
Ben salladım.
83.
Ali sen ne yazdın?
Ben 100 yazdım.
Ali daha yakın çünkü cevap 206 idi. 206 tane ülke varmış. Google'dan baktım. Şimdi sıra dördüncü soruda. Osmaniye'nin plakası nedir? Yazın çabuk. Osmaniye'nin plakası nedir?
Başını mı yapacağız?
Neyin başına mı yazacağım?
Osmaniye'nin plakasını. Çünkü ben sadece başını biliyorum.
Osman. Zaten sadece başı var.
Zaten mesela Adana'nınki 01.
Ha, tamam yazdım.
Şeyinki ne? Ali sen yazdın mı?
Ben yazdım.
3, 2, 1 göster. Merve 61 yazmış. Ali 80 yazmış. Ve Ali yendi bu turda.
Oha yani.
Şu an 3-1 mi? Şu an 3-1 mi?
Evet 3-1. Ben yazıyorum.
Tamam. Şu an 3-1.
Ben de
Ali yeniyor. Şimdi 5. sorumuza geçelim. Bu arada toplam 8 soru var.
Ne?
Şimdi bizim yaşadığımız bölgenin adı. Bölgenin. Yazın.
Bizim yaşadığımız şu an.
Bölge. Yani evet.
Kolay ki.
Hadi yazın. Yazdınız mı ikiniz de?
Yazdım. Ben de yazdım.
Gösterin. Ali ne yazmış? Osmaniye yazmış. Merve Gökdere yazmış. İkiniz de yanlış.
Ne?
İkiniz de puan alamadınız.
Yani.
Çünkü cevap Akdeniz'di.
Lan.
Bölge sonuçta.
Aa, doğru.
İl değil.
sen bunu bana söylemiştin bir kez.
Şey değil. Evet, Akdeniz'di cevap.
Akdeniz, Karadeniz, Karadeniz.
Ben Merve'ye videoya başlamadan önce Akdeniz'i aklında tut, ileride lazım olacak sana demiştim. Ve Merve bunda yanlış yaptı.
Hile var hocam. Bu arada Merve senin puanın kaçtı?
1.
Tamam.
Şimdi 4 ay 3-1 hala.
Hala 3-1.
Şimdi 6. soru.
Ne
Saat kulesi kaç metredir? Saat kulesi.
Kafadan atacağım bir tane.
Saat kulesi kaç metredir? Bakalım ne diyecek? İkiniz de yazdınız mı?
Ben yazdım.
Ben ya.
Gösterin. Sen ne yazdın? 30 mu yazdın?
Ben biraz az yazdım ama neyse.
Sen ne yazdın?
300.
300.
Cevap 25'ti.
Ne?
Ali 30 mu yazmıştı?
Evet.
Ve bu turda Ali yendi.
Kıracağım ya.
Skor şu an kaç kaç Ali?
4-1.
Şu an 4-1 Ali yeniyor. Şimdi sondan bir önceki sorumuza geldik. Yani 7. soru.
7. desene neden o kadar uzatıyorsun?
Bir gün kaç saattir?
Çok kolay.
Yazdınız mı ikiniz de?
Ben yazdım.
Bir gün kaç saattir?
Çok kolay.
Bir gün kaç saattir?
Yazdım.
Gösterin. Önce Ali'ninkine bakalım bir. 24 yazmış Ali. Merve 12 yazmış. 12 yazmış. Bunu da Ali yendi.
Saplar.
Ya.
Oha, Ali yeniyor şu an. Şimdi son sorumuza geldik. Bir yıl kaç gündür?
Bir yıl.
Bir yıl kaç gündür?
Yazdım.
Ben de yazdım.
Cevapları bekliyoruz. Yazdınız mı?
Hı hı.
Gösterin. Ali 365 yazmış.
12.
Merve 12 yazmış.
Ne?
Nasıl 12 gün olsun bir yıl? Sen 12 günde bir yaşına mı geliyorsun Merve?
Bir yıl. 365 gün.
Ve Ali kaç kaç yendi?
6-1.
Ali 6-1 Merve'yi yendi.
Ben oynamıyorum.
Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve abone
Ödül yok mu be?
Abone olmayı.
olmayı unutmayın. Bir dakika, ben hemen ödülü alıp geliyorum.
Ödül yok mu?
Durun.
Kesin ödül göbek atma ödül.
Siz gelmeyin 2 dakika.
Gelmeyeceğim.
Ben gidip alıp geliyorum. Şimdi ödül almaya gidiyoruz. Şimdi bakalım ödülü ne sanıyorlar acaba? Şimdi ne diyelim ödüle? Ödül ne olsun? Ne olsa? Ödül bir tane fırıldaktı. Bir tane fırıldaktı ödül. Bunu bilmiyorlardı tabii. Ben şimdi aşağı kata inip hemen onlara ödülü veriyorum.
At bakalım.
Bu arada Ali yendi 6-1. 6-1 mi yenmiştin Ali?
Evet.
6-1 Ali yendi ve al ödülünü Ali.
Ne lan?
Bir şey diyeceğim. Bu arada bu yenildiği için bana top attı.
O zaman Merve'ye top atma keyfi.
Evet.
Merve de bize atıyor topu. Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.